Onları temizleyiciye gönderelim lütfen.
Peki efendim. Ebru Hanım, size bir şey söyleyebilir miyim? Yıllardır burada çalışıyorum. Burası benim iş yerim gibi değil, evim gibi artık. Rahmetli Atilla Bey'i de patronum gibi değil, babam gibi severdim. Hepimize öyle davranırdı çünkü. Ekmeğini yedim, hakkını ödeyemem.
Sadede gel.
Yani siz avukatınızla toplantıdayken çay servisi yapıyordum ya ben. Kulak misafiri oldum istemeden. Duyduklarım bana bazı şeyler hatırlattı.
Nasıl şeyler?
Atilla Bey hastanede yatarken öldüğü gecenin sabahında Barış Bey eve geldi. Barış Bey'in kasayı kilitlediğini çok net duydum. Barış Bey, kahvenizi getirdim efendim.
İstemiyorum, içmeyeceğim.
Sonra Banu Hanım'ın ilaçlarını alıp gitti. Bugün Atilla Bey'in ölmeden hemen önce bir şeyler imzaladığından söz ediliyordu. Anladığım kadarıyla sizin de canınız biraz sıkkındı. Bunu bilmeniz gerekir diye düşündüm.
Anladım. Şimdi o elindekileri bırak oraya. Git eşyalarını topla. Derhal bu evi terk et.
Ama efendim.
Tek kelime daha etme. Sen bunca yıldır bu evin kurallarını öğrenmediysen, başkalarının işine burnunu sokmaktan çekinmiyorsan, bir de gelip bana dedikodu yapmaya cesaret edebiliyorsan, burada işin bitti demektir.
Ebru Hanım, ben size...
Konuşma. Toparlan. Çık git bu evden. Hemen bu gece.
Ben ettim, siz etmeyin ne olur.
Senin için yapabileceğim tek şey tazminatın ödenmesini sağlamak olacak. Ha eğer bu konuda diğer çalışanlara tek kelime edersen onu da alamayacaksın, haberin olsun. Şimdi çık bakayım dışarı.
Ama...
Dışarı!
Evet.
Anne konuşabilir miyiz?
Yattım Barış. Yarın konuşuruz.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.